Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bacağıma buz gibi bir su dökeceğim. Yani, yani e, bu, bu buz gibi arkadaşlar, bayağı soğuk. Elimi uzattığımda elim donuyor ve şu anda deneyeceğim. Eyvah. Bu bayağı soğuk bu arada. Annem buzlu üst kalıptan mı? Buz gibi. Başlıyorum. Bu arada arkadaşlar beş görüntüleme olsun. Teşekkürler. Ve lütfen abone olmayın. Abonelikten çıkın. İsmimi açıklamayacağım. Teşekkürler. Basıyorum. Eyvah. Allah! Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar. Aa, bu ne? Bu ne lan? Ne? Bu ne? Donuyorum, donuyorum. Aa, bu ne? Aa, bu ne lan? Arkadaşlar bayağı bir soğuk, ben can çekişiyorum. Bu ne? Bu ne lan? Elim çok soğuk. El diyorum, bacağım. Ay. Oh, anı döküldü. Hmm, elimin de sıçramış. Oha oha, bu ne biçim bir soğukluktur Allah aşkına ya. Gerçekten de bayağı şey arkadaşlar, bayağı bir soğuk. Kesinlikle bunu siz denemeyin. Neden küçük ekran diye sorarsınız. Büyütmeyi başaramadım. Evet. Büyütmeyi başaramadım. Normalde başarmaya çalışıyordum. Ama başaramadım çünkü error verdi. Fatal error. Hello Neighbor'daki fatal error'u verdi. Evet. Ve bugünkü videomuzun bu kadardı. Ee, sakın arkadaşlar bakın. Ee, dünkü videoyu izleyip abone olmayın. Sakın. Abone olursanız yorumlara yazmayın ve e, yorumlara yazarsanız da buluşuruz, evet.